Ama botların içine koyma onu. Botların içine koyup çıkarmaya çalışıyor. Bak aha koydu. Hadi bakalım. Hadi. Sonra sabah bir bakıyoruz ayakkabımızın içinde abeslang var. Tahta var. Hadi çıkart. <laughs> Küçük olsa içine girecek. Vallahi çıkartıyor. Aa. Hah, tekrar gitti. Hah. Karıştırdı botları. Hangi botta prens? Tahtan hangi botta? Karıştırdın mı? Bak burada. Bak. Burada bak. Bak burada. Bugün biraz sakin sanki bugün biraz. Canım benim. Hı. Tekrar tekrar ayakkabının içine koyacak. Uğraşıyor. Dikkatini botun ipi çekti.